Teybe biraz yakın al. Kaç modeldi bu?
iki bin beş.
iki bin beş. Herkese merhaba. iki bin beş model Palio aracımıza üç yüz altmış derece dönen ekran uygulaması yaptık. İstediğiniz gibi çevirebilirsiniz. Buradan yönünü tıkladığınız zaman tablet moduna geçebilir. Geri görüş kamerası uyguladık. Gevşek diye endişede kalmayın. Çevirirken bile zorlarsınız. Çünkü hareket esnasında sallanmaması için normal ekrana geçtik. Geri görüşümüzü taktık. Apple CarPlay ve Android Auto uygulamamız var. Seninkini bağlayabiliriz aslında da çok şey değil. Android Auto uygulamamız var. on inç ekran uygulamamızı Palio iki bin beş aracında gerçekleştirdik. Direksiyona kumanda uygulaması yaptık. Android'in bağlayacaksın, Apple mı?
Apple'ı bağlamayacak.
Tamam. Direkt aktif bağlanıyor. Direksiyonumuza kumanda uygulaması yaptık. Gördüğünüz üzere Android, Apple CarPlay ikisini de çalıştırmaktadır. Adrese girdiğinizde götürür. Direkt telefonunuzla senkron çalışır. Örnek ayarladık. Güle güle kullanın. Tamam abi, kapat. Şey atacağım zaten ya.